İddialar gerçekten vahim. Yani bu köpekleri, bu dövüşçü, saldırgan, vahşi köpekleri neden beslerler anlamıyorum. Bir de bu köpeklerle insanlara zarar vermek nasıl bir şiddet eğilimidir? Bunun adı yok. Ha bunun karşılığında mahkeme ne yapıyor, yargı ne yapıyor? Bunu sorgulayacağız ki şu anda Ömür Bağır var. Engin Bağır'ın, yani saldırıya uğrayan beyefendinin oğlu. Ne oldu Ömür, bir anlatsana bana.
Şimdi kısaca anlatayım. Bildiğim ve vakıf olduğum hemen bilgileri ben size söyleyeyim. 12.01.2021 tarihinde babamın yaklaşık bir yıldır çalışmış olduğu villada temizlik işçisi olarak köpeklerin yasak olduğu halde pitbull tarzı köpek olduğu için babam da hakkını hukukunu son zamanlarda vermemeye başladı. Sen engellisin, senin 10 lira 15 liraya çalıştırıyorum, senin gibi engellilerin hakkı bu kadardır deyip babamın üzerine aç köpekleri, saldırgan, vahşi, yasak olan beslemesi, köpekler aç bırakmış, etle beslenen köpekler, vahşi köpekler, iki tane var zaten orada.
Aç derken köpekleri aç bırakmış dedin.
Aksine babam niye hakkını savunuyor diye, hakkını istedi diye babamın üzerine kafesten çıkartıyor, ağızlıklarını her şeyini çıkartıyor, köpekleri kafesten çıkartıyor, arkasını dönüyor, babamın üzerine bırakıyor köpekleri. Köpekler insan görünce saldırıyor direkt, parçalıyor babamı. Zaten kolunu paramparça etmiş, kolunda kaybetme, %80 kaybetme raporları mevcut elimizde. Yaklaşık 7-8 tane hastaneden de aynı cevabı aldık doktor hekimlerimizden. Şimdi çok ciddi...
Şimdi aç köpekleri salıyor, hakkını istiyor diye.
Evet, evet hakkını istiyor.
Yani bana paramı verin, hakkımı hukukumu verin dedi diye o aç bırakılmış köpekleri, saldırgan pitbullları senin babanın üstüne salıyorlar ki babanın hali şu anda gerçekten içler acısı.
Evet, evet. Doğrudur. İçler acısı, içler acısı benim vicdanımız.
Allah şifa versin. Peki kardeşim, mahkemeye başvurmadınız mı ya da bu işe polis bakmadı mı? Yani bu adam nasıl yaralandı, bu hale geldi? Kolu kopacak kadar ısırılmış, yani perişan hale getirilmiş, şu anda can savaşı veriyor. Bu hale gelince, yani bu saldırının ardından polis bir şey yapmadı mı burada?
Olay tabii ki de biz bunu sıcağı sıcağına biz hastaneden öğrendik olayı. 112'yi aramadıklarını ve ambulansı çağırmadıklarını, olay yerinde babamın 1,5 saat boyunca bu köpeklerle savaştığını biz görgü tanıklarından, Murat Bey'den öğrendik, hastaneden öğrendik.
Yani akıl alır gibi değil.
Heh.
Ambulansa da haber vermiyorlar. Kim götürüyor hastaneye babanı?
Ambulansa da haber vermiyor. Sağ olsun duyarlı öğretmenimiz ve arıyor 112. 112'deki ekipler geliyor sağ olsunlar. Hastaneye götürüyorlar. Hastaneden apar topar direkt hemen ilk önce yoğun bakım aşırı kan kaybı olduğu için bayılmış. Zaten gerekli fotoğraflar, deliller de var elimizde.
Hastaneden apar topar direkt hemen tedavisi başlıyor.
Murat Bey dediğim Murat Ökçe değil mi?
Evet, Murat Ökçe.
Bu arada arkadaşlar Murat Ökçe'yi de bir hemen yayına almak istiyorum hazırlarsanız.
Akabinde biz hekim tarafından ve Murat öğretmenimiz tarafından öğreniyoruz olayı saat 5 civarında. Normalde babam saat 4'te gelirdi buradan. Biz arıyoruz, arıyoruz, ulaşamadık. Hekimler tarafından öğrendik yani kısacası bu şekilde anlatayım.
Şimdi sağlık durumu gerçekten kritik. Yani kolu parçalanmış.
Kritik. Ölüm kalım.
Murat Bey'i hemen yayına alalım. Arkadaşlar Murat Ökçe'yi de hemen yayına alırsak. Murat Hocam, Murat Hoca da burada canlı yayında. Şimdi ne oldu? Ömür anlatıyor.
Evet,
Engin Bağır. Başına gelenler gerçekten korkunç. Ne oldu bir anlatır mısınız?
evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum ve sesim geliyor mu?
Sağ olun. Geliyor evet, buyurun.
Bizim yaşadığımız olay tam bir vahşetti aslında. Çünkü burada yaklaşık 10 personelin çalıştığı bir kurum ve 150'ye yakın öğrenci sayısının olduğu bir kurumda bir öğretmen olarak bu vahşi olaya gözlerimle tanık oldum. O sırada öğrencilerimi ve diğer öğrencilerin korkmaması için onları tabii ki ilk önce kenara çektim ve o anda zaten oğlu geldi ve koluna yerden bulduğu çamurlu bir bezi sarıp bir şeyim yok deyip gönderdi. Ya bu böyle bir şey olabilir mi? Orada bir insan yaralanıyor. Hiç mi insanlık yok?
Polis gelmedi mi Murat Bey oraya?
Polis geldi.
Ne yaptı?
Ardından o sırada ben öğrencilerle de ilgilendiğim için ondan sonrasında zaten ondan sonrası olanları görmedim açıkçası.
Peki Murat Bey, şimdi burada Engin Bağır'ı parçalayan bu köpekler daha evvel size zarar verdiler mi, vermediler mi?
Benim
Bir kediyi parçalamışlar diye duydum ben, doğru mu?
Evet, şöyle söyleyeyim, bu köpekler burada zaten aç bırakıyor. Benim kedimi parçaladılar. O benim kedimdi. O anla o da ayrı bir vahşetti.
Kedinize saldırıldı, öğrencileriniz var, öğrencileriniz zarar görmedi mi?
Öğrencilerimiz servise bindirilirken köpek saldırmaya çalıştı. Biz orada bir çember oluşturduk. Bir güvenli alan oluşturup çocukları servise bindirdik.
Yani burası İstanbul Arnavutköy, İstanbul'un neredeyse orta yeri diyebileceğimiz bir yerde birileri külhanbeylik yapmanın ötesine geçmiş derebeylik yapıyor. Köpekleri, vahşi köpekleri aç bırakıp millete zarar veriyorlar. Bir vatandaşımızın kolunu parçalamışlar.
Evet.
Vücudunda ısırılmadık yer kalmamış.
Kemik.
Ölüm kalım savaşı veriyor o adamcağız Engin Bağır. Oğlu burada işte.
Evet.
Siz bunları anlatıyorsunuz ve bir Allah'ın kulu da kılını kıpırdatmıyor. Bir de bir savcı suç duyurusunda bulunmuş galiba.
Bunlar bir örgüt çete.
Orada bir komşu savcı varmış. Bir şey yapılmamış. Bu doğru mu?
Sonuçta burada bir sözleri geçen kişilermiş bunlar duyduğum kadarıyla ve belediye ile konuşup kendi aralarında halletmişler.
Bu gerçekten bir vahşet ve bir dur denilmesi lazım. Bakın siz mağdursunuz. Burada oğlu olsa da Ömür, Engin Bağar en büyük mağdur. Saldırıya uğrayan bir adam. Gerçekten bu konuyla ilgili bir şey yapılması gerekiyor. Murat Bey, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için. Sağ olun.
Ben son bir şey daha istiyorum.
Buyurun. Allah muhafaza, sanıyorum ki kolluk güçleri de bu konuda gerekeni yapacaktır.
Evet.
Şimdi Gökhan Bey, öncelikle beni buraya davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir konu var. Beni arıyorlar özel numaradan. Tanımadığım kişi ama onlardan bir kişi olduğu belli. Niye belli?
Ne diyorlar?
Neden belli? Olay günü akşamı gece saat 12 sıralarında beni arıyorlar. Bana 80.000 TL para teklifi ediyorlar. Ki şikayetten vazgeçti. İnsan hayatı bu kadar ucuz değildir bizim için. Toplum için de.
Elbette ki değil kardeşim.
Bir ikincisi, ben bunlara şu cevabı verdim. Kardeşim, olay mahkemeye intikal etmiş. Sen insani görevini yapıp 112'yi aramış olsaydın, vicdan sesini dinleseydin, 112'yi arasaydın, yanında dursaydın, şu anda Gökhan Bey ben burada bile olmazdım. Şikayetçi bile olmazdım.
Doğru diyorsun.
Buradan da yetkili kişilere sesleniyorum.
Kesinlikle haklısın. Yani öyle bir vicdansızlık var ki aç bırakılan köpeklere parçalatılan bir adam var.
Yetkili kişilere sesleniyorum.
112'yi yani acil sağlık hizmetini bile arayıp yani sağlık hizmeti almasını bile sağlamaktan geri durmuş. Gerçekten taş kalplilik bu.
Evet.
Başka bir şey diyemiyorum. Tablo ortada. Ben görevimi yaptım. Kolluk güçlerinde bundan sonra ne yapılacaksa yapacaktır diye düşünüyorum. Aynı şekilde yargı aşamasında da sanıyoruz ki adalet yerini bulacaktır. Sağ ol kardeşim. Biz devam edelim Gece Kuşu'na.
Teşekkür ederim.